Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mus Brawl oynayacağız. Yani hileli Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ee, öbürün, öbürünkü bölümde iki kişilik savaş oyunu oynayacağız. Şimdi hemen vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Yok, bence oynamayalım iki kişilik savaş oyunu. Ee, öbürüncü bölümden de şey oynayacağız. Ee, Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Açıldı. Şu boss'u çok seviyorum ya. Çok güzel gözüküyor. Oyuna başlamış arkadaşlar, pardon. Ben oyuna başlatmıştım. Çok güçlüler ama. Ya öldüm ya. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Kazanamadık. Arkadaşlar şimdi ben bunu merak ettiniz. Görüyorsunuz yeni karakteri. Bu karakteri ben şimdi seçeceğim. Arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. <laughs> Vamos vamos Jackson tin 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 tin. Hemen şu karakteri seçelim. Ben bir bu gruba gireceğim. Türkiye'ler grubu. <laughs> Ben Türkiye'liyim oğlum. Ben Türk milletçisiyim kardeş. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Ne ganda. Ne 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 ne. Arkadaşlar ben siz göremiyorum yorumlarda. Aa, pardon, gelebiliyorum ben sizi. O yüzden yorumlar yazın. Ben sana takipçilerim ne isterse yapacağım. Allah. Allah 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 ya. Çok özür dilerim. Ben şu sesini açacağım. Ya tamam ya. Karışma. Sen benim işime karışma. Ben burada bir şey yapıyorum. Tamam soç. Hadi arkadaşlar. Allah. Allah. Ya vallahi çok güçlüler lan.
Silent, deadly, unstoppable. That was your big move. <laughs> Well played. Oshidai on point.
So much chaos, so little calm. Oh, no worries. I'll recover quickly. Oshiroi on point. You're making this hard. Grace guides my e- Forgive my intrusion.
Arkadaşlar başladık oyunu.
I mean no harm.
Arkadaşlar ben hemen gelip geliyorum arkadaşlar. Hemen şurada bekleyin. Geldim arkadaşlar, geldim geldim. Ha, hareket ettim arkadaşlar. Bugün bir tane şundan açalım arkadaşlar. Ben bunu hızlı açıyorum. Onu elle açıyorum hatta. Uy! Oha! Yok daha neler. Adam ne çıkarttı? Seç. Hızlı açıyorum şu an. Bakalım neler çıkmış. Bunlar çıktı. Uf, çok güzel şeyler çıktı ya. Arkadaşlar. Suki sizi görecek. Evet arkadaşlar. Kızım okula geç kalacak. <laughs> Squid ne söylüyor? Ne yapayım ya, böyle söyleyeceğim. Tamam. Arkadaşlar Squid bir şey söyledi ama ben anlamadım pek. Hadi görüşürüz. Bay bay.